Rabbinizin kereminden dileyin. İcabet etse de etmese de ondan isteyin. Çünkü ondan istemek ibadettir. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Ya Rabbi lütfuna talibim. Sen ikram etmezsen ben gariplerden de garibim. Sen dilersen boşa çıkmaz emeklerim. Dost ver ya Rab, kıyamete kadar seven olsun. Can ver ya Rab, yoluna ölen olsun. Göz ver ya Rab, dünyada ağlasa da ahirette gülen olsun. İman ver ya Rab, mahşerde şahidim olsun. Sabır ver ya Rab, kabirde ışığım olsun. Haya ver ya Rab, yüzüme perde olsun. Madem ki insansın, madem ki duyuyor, düşünüyor ve seziyorsun, büyük hakikati bulmak için gönlünü ve idrakini yoracaksın. Duyduklarını ve bulduklarını söyleyeceksin. Sen söylemezsen ruhunun vasıl olduğu sırları şiirlere, sazlara ve semalara söyleteceksin. Bütün bunlarla dahi söyleyemeyecek ölçüde büyük sırlara erdiğin zamansa işte o zaman susacaksın. Çok fazla anlam yüklemeyin dünyaya. Yarısı şükür, yarısı sabır. Yarısı teselli, yarısı kıtır. Kimseyi de bilmeden yargılamayın. Herkesin derdi kendine ağır. Anlatmak ve anlaşılmak için de fazla yormayın kendinizi. İnsanların yarısı samimiyetsiz, diğer yarısı da size sağır. Ve unutmayın, asla ne kadar zorlarsanız zorlayın, sonuçta her şey olacağı yere varır. Ne güzel söylemiş Mevlana. Akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. Her türlü amelde çok ahesteyim. Kabrim beni bekliyorken dünyalık hevesteyim. Uyandır artık ya Rab. Belki de son nefesteyim. Eğer bir kötülüğü yapmıyorsan düşün. Bu halin senden mi yoksa haktan mı? Elbette haktan. O seni esirgedi, o seni sakladı. Buna hamd etmek gerek. İlimle meşgul olmak hüzün ve kederi giderir. İşini halledecek ilmi ara. Can bedenden çıkmadan ara. Var görünen yoğu koy bir kenara, yok görünen varı durma ara.
Gamzelendi gönül yine devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır. Mezardakilerin pişman oldukları şeyler için dünyadakiler birbirini kırıp geçiriyorlar. Hazreti Ayşe demiş ki, rızık deyince aklına yenilip içilecek şeyler gelenin aklına şaşarım. Allah'ım akıl, irade, hikmet, irfan, ihsan, muhabbet rızkımızı bol eyle. Kalbini bir mescit yap. Orada Allah'tan başka hiçbir şeye yer verme. Ölmek felaket değildir. Öldükten sonra başına gelecekleri bilmemek felakettir. Ulaşamadığına tevekkül, ulaştığına rıza, kaybettiğine sabır gösteren kişi takva ehlindendir. Gönül aynan saf olmadıkça çirkini güzelden ayıramaz. Şer sandığım şeylerde var ettiğin hayra hayranım Allah'ım. Olgun insan Allah der yürür, hayat der gülümser, kısmet der her halinden razı olur. Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör, hepsi birden yok olur. Sen kendi kendine yetmeyi öğren, tüm dünyanın malına gönlün tok olur. Müminin duası mümine şifadır, rahmettir, berekettir, hidayetine vesiledir. Rabbim bizleri birbirine düşürüp gıybet eden değil, birbirini düşünüp dua eden mümin kullarından eylesin. Peygamber Efendimizin duası. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evden çıkarken gökyüzüne bakarak şöyle dua ederdi. Allah'ın adıyla çıkıyorum, Allah'a güveniyorum. Allah'ım doğru yoldan sapmaktan, saptırılmaktan, günaha düşmekten, günaha düşürülmekten, haksızlık yapmaktan, haksızlığa uğramaktan, cahilce davranmaktan, cahilce davrananlarla karşılaşmaktan sana sığınırım. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten daha zordur.